Hazirun listesi itibariyle genel kurulumuzun yapılması için yeterli sayıya ulaşılmıştır.
Tek aday ve tek listeyle seçimli genel kurula giden BESİAD yeni dönemde İlhami Uğur Özden başkanlığındaki yönetim kuruluna yetki verdi.
Evet, yeterli sayımız vardır. Elimde Haziran cetveli var.
BESİAD 8. dönem genel kurulu Botto Konferans Salonu'nda yapıldı. Genel kurul için yeterli katılımın sağlandığı toplantıya BESİAD üyesi CHP İlçe Başkanı Recai Seymen, MHP İlçe Başkanı Asım Başaran, Botto Meclis Başkanı İlhan Ersan ve BESİAD üyesi iş adamları katıldı.
Burada sadece problemimiz tahsilat da değil. Bunu da belirtmek isterim.
10 gündem maddesiyle yapılan BESİAD Olağan Genel Kurulu açılış, yoklama ve saygı duruşuyla başladı. Yönetim ve başkanlık için tek liste ve tek adayın olduğu BESİAD Genel Kurulu'nda Divan Başkanlığı'na Ahmet Biçer seçildi. Divan üyelerinin seçilmesinin ardından BESİAD'ın 6. ve 7. dönem başkanlığını yapan Engin Kaplan bir konuşma yaptı. Engin Kaplan görev yaptığı dönemde verilen desteğe teşekkür ederek şöyle konuştu.
Bu örgüt benim her konuşmamda dile getirdiğim gibi mayası, özü, ilkeleri ve kültürü olan bir örgüt. Bu örgüt taraflı bir örgüt. Tarafı Bodrum ve memleket sevdası, sevgisidir. Terazinin her zaman Bodrum'a değer katacak kefesine hizmet etmiştir. Bu bizden önceki yönetimlerde de bizim yönetimimizde de değişmemiştir. İnişli çıkışlı günler yaşadıysa da her süreçte sözünü ettiğim öz kültür sayesinde daha da büyüyerek yoluna devam etmeyi bilmiştir.
Yönetim Kurulu faaliyet raporuyla Denetim Kurulu faaliyet raporunun okunması ve müzakeresinin ardından Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu'nun ayrı ayrı ibrası yapıldı. Tahmini bütçenin görüşülerek onaylanmasından sonra ise 6. gündem maddesinde yer alan tüzük tadilatına gerek olmadığı ve gündemden çıkartılması oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle olduğuna göre bir sorun çıkmış.
Yeni Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu, Disiplin Kurulu asil ve yedek üyelerinin seçiminde İlhami Özden başkanlığındaki tek liste oy birliğiyle kabul edildi. Buna göre BESİAD 8. dönem Yönetim Kurulu şu isimlerden oluşuyor. BESİAD Yönetim Kurulu üyeleri Uğur İlhami Özden, İ. Emre Köroğlu, Timur Yıldırım, Enver Kılıç, Hüseyin Başyazıoğlu, Pelin Topanoğlu Ökten, Kemal Özyurt, Neslihan Nazlıoğlu, Yılmaz Algül, Ahmet Gümüş. BESİAD Denetleme Kurulu üyeleri Ahmet Çataklı, Hüseyin Anıl, Süleyman Orkun. BESİAD Disiplin Kurulu üyeleri A. Sertaç Tözün, H. Rüştü Tezcan, Kazım Arslan. 8. dönem BESİAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçilen İlhami Özden, teşekkür konuşmasında önceki yönetim tarafından başlatılan projelerin devam edeceğini belirterek yeni dönem hedefleriyle ilgili şunları söyledi.
7. dönem Yönetim Kurulu'nun başlatmış olduğu ustalık belgesi, akademiden kariyere, ödül projesi, Bodrum CV gibi projelerin devamını sağlayacağız. Yeni yönetim kurulu olarak kısaca neler yapacağımızdan bahsetmek istiyorum.
Bodrum'un vazgeçilmez değerleri olan Bodrum sandaleti, Bodrum mavisi, Bodrum mandalinası ve Bodrum guleti ile ilgili farkındalığın artması, kamuoyunun yaratılması, geliştirilmesi konusunda yönetim kurulu arkadaşlarım ve siz değerli BESİAD üyeleri ile takipçisi olacağız. Kadın Üye Komisyonu çalışmalarına devam edilecek olup turizm geliştirme, BESİAD International, Genç BESİAD Komisyonları kurulacaktır. BESİAD üyelerimizin istihdama yönelik yapacağımız tespitler sonucunda sektöre eğitimler verdirmek. BESİAD üyelerimizin ticari faaliyetlerini destekleyecek ve geliştirecek workshopları yapacağız. Bodrum iş dünyasına fayda sağlayacak çevre, il ve ilçelerdeki iş adamları, dernekleri ile köprüler kurulacaktır.